Efendim teşrif buyurur musunuz sevgili Murat Göğebakan?
İyi akşamlar.
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz sevgili Murat'cığım.
Saygılar.
Hürmetler sunuyorum. Hoş geldiniz.
Eyvallah, çok sağ olun.
Buyurun efendim.
Merhaba kardeşim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Eyvallah. Üzerinde kalmasın. Çok sevdiğim dostum Melikşah Turan. Eşi size inanılmaz şekilde bir sevgisi var. Selamları. Bir de Kağıthane Belediye Başkanı şimdi gelirken abimle beraber de ki abisi de kendisine çok selamlar var. Üzerinde, üzerinde kalmasın.
Sağ olsunlar. <laughs> Aleykümselam, çok sağ ol. Getiren götürenden Allah razı olsun.
Eyvallah.
İyisiniz değil mi? Sağlığınız iyi.
Verdiğin, verdiğine bin şükür. Gidiyoruz geliyoruz işte. Yani nasipten ötesi latif.
Evet. Ama sizi iyi gördüm ben, iyi gördüm.
Beraber
Maşallah. Zaten her zaman iyisiniz de bugün biraz daha iyi gördüm böyle.
sağ ol. Sağ olun.
Bu sorunun cevabını bitirelim, ondan sonra devam edelim. Oldu mu?
Eyvallah.
Mahşer düşünürsün değil mi sık sık sevgili Göğebakan?
Eyvallah. Eyvallah.
Ve korkumuz da var tabii ki. Ümidimiz de var ama korkumuz da var herhalde.
Aslında benim biraz utancım var.
Evet.
Yani hani edep kelimesi var ya. Benim biraz utancım var. Hangi yüzden çıkacağım diye utancım var. Hiçbir şey yapamadım ya ömür hayatım boyunca. Bundan dolayı utancımdan utancım var. Nasıl çıkacağım diye utancım var. Yoksa eğer bilsem ki bir an evvel cezalandırılacağım, belki bir parça kendimi rahatlatabilirdim manevi olarak ama e, işte edep,
Ama hazırlıklı da olmak lazım. Değil mi?
eyvallah mutlaka. Ama ne olursa olsun utanç kelimesi bende biraz çok ağır basıyor. Yani ona iyi bir ümmet olamadığımdan dolayı utancım var.
İyi, elhamdülillah. Güzel bir utanç bu.
Ee, beni bu dünyaya gönderip, hep bu sözlerim nazane kendimle alakalıdır, özür dilerim. Onun için ben, beni bu dünyaya gönderip Murat Göğebakan olmama sebebiyet veren Celle Celal Allah Teala. Hiçbir şey yapmamanın edep, utancı var. Ama
O utanç imandan kaynaklanıyor. Buna inanıyoruz inşallah. Hesap duygusu. Değil mi?
doğru söylüyorsunuz. Şu rahatlatıyor. Yani Mısır Hazretleri rivayete göre siz daha iyi bilirsiniz. Böyle şeyler konuşmak pek şeyim değildir haşa.
Estağfurullah. Estağfurullah. Öyle şey mi olur?
E, rivayete göre vefat etmiş. Çok espritüel olduğu için Sorgu melekleri ne getirdin diye sormuşlar. O da bir fakir sultanın sarayına geldiğinde ne getirdin diye sormazlar.
Eyvallah.
Neye ihtiyacın var diye sorarlar demiş.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Güzel.
<laughs> Bu fakir de o gün içerisinde, o gün de yine utançla bizi nasip eylesin diyorum. Ben şahsım çünkü utanıyorum hala.
Bizi utandırmaz inşallah diyor.
<laughs> Amin.
Bir soru var sevgili e, Göğe Bakan. Onu beraber konuşalım, o sorunun cevabını. Ölüler evlerini ziyaret ederler mi diye. Hiç merak ettin mi?
Ee,
Sence ederler mi veyahut da? Ben dini yönden cevabını vereceğim ama sen kendi açından ne dersin?
eğer bir şahsi düşünceme göre bu vakıf olaysa
Evet.
çok sevdiğim Kafer Baba, Kafer Aleyhisselam, Hazreti Yusuf'un torunu,
Evet.
hep şunu şey hissetmişimdir. Belki bu benim kendi iç dünyamda. Ne zaman yad etsem sanki bir ürperti hissederim. Sanki geldiğini hissederim.
Ne güzel.
Ve o anda şey derim. Hoş geldin derim. Bazen e, garip gelebilir ama mezarlığa giderim. Çok seviyorum. Ey bu dünyanın ebedi uyurları diye başlarım. Bu görmeyle ve bakmayla, düşünceyle alakalı, pozitif düşünceyle alakalı. Kendi düşüncem. Eğer hissediyorsan vardır.
Doğru diyorsun. <laughs> Vardır ve tabii hissetmek çok önemli. Peki ben şöyle bir şey sorsam size, yeni sorumuzu hazırlarken müsaade ederseniz, nasıl bir duygu geliyor? Yani biz mezarlığa gece gitmeyiz. Mekruh saymış alimler gece mezarlığa gitmeyi. Ürker insan diye. Aslında ürkme, ürkmemek lazım değil mi? Dün bizim gibilerdi onlar da.
Ee, yıllar önce bir klip çekimiydi.
Evet.
Avcılar Mezarlığı'nda hazırlıklar yapılıyordu. O dönem içerisinde sigara içiyordum. Sakın içmeyin.
Evet.
Ee, yaşlı bir bey amca gidip geliyor böyle. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Dedi ki evlat nedir beni sana çeken dedi. Ben de ayağa kalktım sakladım. Bilmiyorum baba dedim. Tuttu dedi ki evlat dedi sebepler vardır, sırlar vardır dedi. Eyvallah dedim. Gel dedi. Ben dedi gece sabahlara kadar buralardayım dedi. Sağlığında yatlara, katlara, hanlara, hamamlara sığmayanların gece iniltilerini dinliyorum dedim işte.
Ya evet.
Hep aklıma gelir, hiç unutmam. O benim için çok önemli bir anekdottur. Murat Göğebakan, Murat, Hasan'ın oğlu Murat. Bir emekli karı kocanın, bir memurun oğluyum sadece. Hep edep işte. Utanırım. Hiçbir şekilde Cenab-ı Allah bizi o iniltilerle nasip etmesin.
Evet. Duyurmasın bize. Duymak istemiyoruz.
Eyvallah. Onun için gece gitmekten belki çekiniriz ama gündüz olsa da gidelim ki
Ve gündüz gece gözüyle bakalım. Değil mi?
<laughs> şey var, çok sevdiğim bir abim, şu an kendisi hacda, Esat abi.
<laughs>
Buradan da yine ben selam yollayayım. Ee, diyor ki bu dünyadaki rızkımız garanti. Kefil, garanti.
Evet.
Sen asıl öbür taraf için çalış. Buraya için çalışmana çok fazla gerek yok. Nasıl olsa karnın bir şekilde doyacak. Ama öbür taraf için durum vahim.
Doğru diyorsun. Ama ümid, ümidimizi kaybetmeyelim, gayret edelim.
Hayır.
O zaman ben bir bu arada sevgili Göğebakan'a bir şey sorayım. Kur'an'la irtibatımız, yani okuduk mu Elif Ba'yı falan küçükken? <laughs> Var mı bir şey, yok mu?
Var. Var.
İrtibatımız var.
Var.
Ne güzel.
Yani Allah anamdan, babamdan, dedemden, büyüklerimden razı olsun. Bu mercimek beynimizde elimizden geldiğince bir şekilde yapmaya çalışıyoruz naçizane.
Elhamdülillah. Allah bu güzel yoldan ayırmasın.
Amin.
Mütevazilikten ayırmasın.
Eyvallah.
Samimi olmaktan ayırmasın.
Eyvallah.
Merhamet etmekten ayırmasın. Allah kimsesiz olanların kapılarını aç, kapısı açılanlardan eylesin kimsesiz olanları.
Amin.
Evet, programımızın sonuna geldik. Sevgili Göğebakan, sevgili Fatih Fatih'e söz hakkı vermiyorum. O zaman zaman geliyor çünkü. Senin vedanla
Niyetimiz sevgi.
eyvallah.
Yüreğimiz hakikaten sevgi. Eğer bu niyetimizle nacizane gönül kapılarına bir parça yer bulabildiysek ne mutlu bize. Buradan şunu söyleyeyim. Biz ocağın on biri, on ikisi, on üçü biz Hollanda'dayız. Bütün gönül dostlarını da oradan bekliyoruz. Ama şu işin bir gerçeği ki,
Evet.
baki olan Allah.
Gerisi fani olandır, boş olan.
Boş. Her şey boştur. İnsanoğlu birbirini sev ki sevilesin.
Eyvallah.